Arkadaşlar selam. Ben Sakarbebek. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın yeni bölümüyle devam ediyoruz. Yanımda arkadaşlar yine ailem var. Ailemle beraber arkadaşlar buradaki gördüğünüz alanda arkadaşlar kendi güvenli evimizi yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. İlk önce arkadaşlar güvenli evimizi yapmadan önce bu güvenli evde arkadaşlar zombi kıyametine karşı korunursak buradaki gördüğünüz arkadaşlar otelin sahibi olacağım. Haberiniz olsun. Bu arada zombilerden kurtulamazsak arkadaşlar tabii ki de buradaki gördüğünüz arkadaşlar bizi polisler tabii ki de kurtarmak için arkadaşlar buradaki gördüğünüz tepelerde bizi bekliyor arkadaşlar. Hadi bakalım, çok fazla zaman kaybetmeden arkadaşlar güvenli evimizi yapmaya başlayalım. Bu arada siz de bu arada arkadaşlar videomuza like atmayı ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sakarbebek ailesi, bu videoya sizlerden toplam arkadaşlar beş yüz like bekliyorum. Hadi bakalım. Her arkadaşlar güvenli evimizi yaptığımızda ise her dakika arkadaşlar farklı farklı zombi türleri gelecek. Birinci seviye var arkadaşlar, ikinci seviye var, bir de arkadaşlar üçüncü seviye var. Bu arkadaşlar üçüncü seviye en zor seviye. Hepsini başarabilirsek gördünüz buradaki arkadaşlar lüks otelin sahibi olmayı başaracağız. Hadi bakalım şimdi arkadaşlar başlayalım.
Evet Sakarbebek, şimdi başlıyorsunuz. on dakika süreniz var. on dakika içinde güvenli evinizi ya bitirdiniz ya da bitiremediniz. Hadi bakalım başlayın. Kötü bir şey olursa telefondan beni arayın.
Tamamdır polis abi. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Babacım ilk önce yerin altına güzel bir sığınak yap.
Aynen bir tanem ya. Sığınak en önemlisi.
Tamam aşkım. Hadi bakalım arkadaşlar. Hızlıca şöyle sığınağımızı yapmaya başlayalım. Yemin ederim arkadaşlar çok fazla zamanımız yok. on dakika süremiz var. on dakika için arkadaşlar yapabildik ya da yapamadık arkadaşlar. İkisinden biri olacak. Çünkü zombiler arkadaşlar bizi her an öldürebilirler. Şu anda game mode'da olmamın sebebi çünkü arkadaşlar güvenli evimi yapmam lazım. O yüzden game mode'dayım. Daha sonra çıkacağız tabii ki arkadaşlar. Hile yapmıyoruz. Bu arada arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Böyle saniyeli ya da seviyeli videolar seviyorsanız belirtin. Ona göre arkadaşlar devamını çekmeyi düşünüyoruz. Hadi bakalım. Hızlı arkadaşlar şöyle yapmaya başlayalım. Buralarda zaten arkadaşlar komutla hızlı bir şekilde yapacağım. Hızlı arkadaşlar şöyle söyleyelim. Ee, hemen Ahmet abi arayayım. Şöyle bir, iki, bir, beş, beş. He. Alo Ahmet abi.
Efendim Sakar, ne oldu?
Ahmet abi on dakika süremiz var ya. Şu anda süreyi durdurur musun?
Tamamdır, durdurdum, ne oldu?
Ahmet abi sana söylemem gereken bir şey var. Zombiler nerelerden gelecek?
Şimdi söylüyorum Sakar sana. Bu sol tarafımızdaki bir tane orman var. Gördüğün gibi zombiler o taraftan gelecek.
Tamamdır Ahmet abi, anladım seni. Hadi bakalım arkadaşlar. Galiba orman tarafından gelecekmiş. Biz de o tarafa doğru arkadaşlar kendi güvenli evimizi yapmaya başlayalım. Allah'ım yarabbim. Bunu öğrenmem iyi oldu arkadaşlar. Bunu öğrenmeseydim çünkü zombiler beni arkadaşlar köşeye sıkıştırıp öldürebilirlerdi.
Babacım bizi buraya al.
Tamam oğlum, gelin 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 gelin. Şöyle gelin, sizleri ben içeriye alayım arkadaşlar. Hemen bunları içeriye alalım da kötü bir şey Olmasın ya. Daha fazla zamanımız yok arkadaşlar çünkü. Tamamdır. Aşkım sen gelirsin.
Tamam bir tanem, ben buradayım, kontrol ediyorum dışarıyı.
Tamam aşkım. Hemen arkadaşlar tamam. Bu kadar yeterli mi oğlum?
Evet babacığım, bu kadarcık yeterli.
Tamam oğlum. Şöyle arkadaşlar ee, bu kadarcık yeterli olduğuna göre şöyle de küçük bir oda yapalım. Tuvaleti falan olsun arkadaşlar. İlk önce şuraya bir ışık vereyim de hızlıca ışıklarını verelim arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle buraya buraya katalım. Bunu da buraya katalım arkadaşlar. Tamamdır. Hızlıca arkadaşlar şimdi blokların rengini değiştireceğim. Sağlam bir şey yapacağım. Çünkü arkadaşlar kötü bir şey olursa ailem kurtulsun bari. Hızlıca arkadaşlar şöyle çevirelim. Vallahi yemin ederim ya. Bu iş ne kadar zormuş arkadaşlar vallahi. Biraz uğraştırıyor ama elimden geldiği kadar güzel yapmaya çalışacağım. on dakika içinde arkadaşlar en güzel güvenli evi kim yaptıysa da arkadaşlar onu da bir yorumlarda yazın bakalım. Eski videolarımı biliyorsunuz. Güvenli evde arkadaşlar biraz becerikliyim. O yüzden arkadaşlar biraz beceriklerimi kullanmak istiyorum. Şöyle arkadaşlar kullanalım. Hop böyle. Bu arada hangi tarz videolar istiyorsanız da onu da bir yorumlarda yazın arkadaşlar. Ne izlersiniz? Ya da ne böyle arkadaşlar korkunç videolar mı istersiniz? Onu da belirtin. Bu arada oğlum arkadaşlar çok güzel bir video geliyor. Haberiniz olsun. Ona göre arkadaşlar beklemede kalın.
Babacığım beni odamı da yapmayı unutma. Benim odama silahlarımızı katarız.
Tamam oğlum, tamam tamam. Silahlarımızı katarız. Doğru söylüyor arkadaşlar ya çocuk. Şöyle arkadaşlar hemen şunu da katalım. Tamamdır, burayı böyle. Şurayı şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, burayı da böyle. Şurayı da şöyle. Ee, burayı da böyle yapalım arkadaşlar. Oh be, çok güzel oldu arkadaşlar bu taraf çok güzel. Burayı böyle yaptık. Tamamdır arkadaşlar, bu taraflar oldu. Şuraya arkadaşlar küçük bir sandık katacağım. Burada silahlarımız olacak oğlumuz, oğlumuzun dediği gibi arkadaşlar. Şuraya hemen şöyle bir kapı ekleyelim. Sağlam bir kapı olsun. Buraya da girerlerse arkadaşlar hem giremesinler hem de oğlumuz arkadaşlar ve ailem sağlıklı bir şekilde burada kalsın. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar başka ne yapabilirim? Evet arkadaşlar, hızlıca şimdi aklıma güzel şeyler geldi. Buraya üç tane yatak ekleyeceğim arkadaşlar uyumamız için. Buraya bir tane çalışma masası ekleyeceğim. Çalışma masasını arkadaşlar kendine zırh falan yapmaları için hızlıca arkadaşlar. Bir de buraya üç tane kılıç ekleyeceğim arkadaşlar. Zombiler falan gelirse rahat bir şekilde öldürmeleri için hızlıca arkadaşlar şimdi başka ne ekleyebiliriz? Onları düşünelim. Ee, başka ne ekleyebilirim? Ne ekleyebilirim? Bir de arkadaşlar şöyle farklı farklı zırhlar var gördüğünüz gibi. Bu zırhlardan da ekleyebilirim. Acaba ee, bu zırhlardan hangisi güçlü ya? Bu güçlüye benziyor arkadaşlar. Bunlardan iki tane ekleyeyim. Oğlum arkadaşlar güzel burada hayatta kalabilirler.
Babacığım beni buradan kurtar ne olur.
Kurtaracağım oğlum, kurtaracağım. Daha çok zamanımız var. on dakika zamanımız var. Bu on dakikayı güzel kullanmamız lazım oğlum. Hızlı arkadaşlar şurada bir eşyamız vardı bizim. Heh, bu, bunu alalım, tamamdır arkadaşlar. Ee, bunu da şekil yapacağım. Şöyle. Burayı da böyle yapalım. Ee, şu şekil şuradan da yapalım arkadaşlar, tamamdır. Bunlar bizim arkadaşlar ailemizin zırhları olacak. Buradan arkadaşlar alacaklar ve hızlıca arkadaşlar bu tarafa doğru gidecekler.
Aşkım güzel bir yer yap ne olur, kurtar bizi.
Kurtaracağım aşkım. O otelin sahibi olacağım. Rahat ol sen. Arkadaşlar acaba üçüncü seviye nasıl bir şey ya? Yorumlarda belirtin bakalım arkadaşlar. Şu anda videoyu durdurun ve sizce nasıl bir şey arkadaşlar? Zombi kıyametinde üçüncü seviye nasıl bir şey olabilir?
Hadi Sakar, güveniyoruz sana komiserler olarak.
Tamamdır komiser abiler, tamamdır. Kurtaracağım sizleri. Size güzel bir pay vereceğim tabii ki. Onlar beni koruyor arkadaşlar ya. Vallahi kötü bir şey olursa zaten direkt arkadaşlar onlar beni bildiğiniz gibi koruyacak. Hemen arkadaşlar şurayı şöyle yapalım. Biraz büyük yapacağım bu tarafları arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz büyük yapmadığım sürece arkadaşlar kötü bir şeyler olabilir. Böyle bunları böyle. Hop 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 taraflarda. Of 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 ne güzel arkadaşlar vallahi ya. Çok iyi oluyor. Tamamdır. Böyle bu taraflarda böyle. Tamamdır. Çok güzel, çok iyi.
Bir tanem güzel oluyor güvenli evimiz. Yemin ederim bu sefer kazanacağız galiba.
Kazanacağız aşkım. Diğerlerini kazanamadık ama bunu kazanacağız. Kendime güveniyorum bunda. Böyle arkadaşlar kare şeklinde yapacağım. Ee, vurmamız daha kolay olsun. Hemen arkadaşlar ulaşamıyorlar zaten buraya. Umarım zıplayan zombi yoktur arkadaşlar ya. Varsa var ya işimiz bitti. Çünkü arkadaşlar buraya zıplayabilir ve beni öldürebilir. O yüzden arkadaşlar buralara güzel silahlar koyacağım. Ee, tamamdır, bu tarafları yaptık. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Hızlıca şu tarafa ilk önce lav döşeyeceğim. Şöyle lavlarımızı döşeyelim. Hop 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 böyle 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 böyle. Tamamdır. Çok fazla zamanımız yok. Hızlı yapmam lazım arkadaşlar. Hızlı yapamazsam zombiler gelebilir.
Sakar, hızlı olman lazım. Son üç dakika kalmış.
Allah, üç dakikamız kalmış. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben?
Sakin ol bir tanem, sakince yap.
Tamam tamam tamam. Ee, panik yapmayalım arkadaşlar. Panik yaparsak arkadaşlar yapamayabiliriz. Böyle tamamdır. Buralarda dikenlerimizi döşeyelim. Hop böyle. Of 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 tamamdır. Böyle ilk seviye umarım arkadaşlar çok fazla değil. İlk seviyeye göre arkadaşlar ikinci seviyeyi belirlemeye çalışacağım kendi kafamdan. Böyle iki, ikili yapalım da arkadaşlar. Fazla zamanımız olduğu için biraz. üç dakikamız varmış zaten. Çok fazla panik yaptım. Kusura bakmayın. Ee, şimdi başka ne ekleyebilirim? Ee, şurada trapler vardı. O traplerden eklemeyi düşünüyorum. Aynen burada arkadaşlar. Şunları ekleyebilirim. Bunlar arkadaşlar üstüne bastığın an arkadaşlar sizi bildiğiniz gibi ayaklarınızın içine arkadaşlar direkt diken giriyor ve direkt arkadaşlar sizleri zehirleyip öldürüyor. O da kötü bir şey arkadaşlar. Aşkım senin oradan çıkman lazım.
Çıkıyorum bir tanem.
Evet arkadaşlar bu tarafı da bitirdim gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu. Ama fazla bir alanım kalmadı. Diğer taraflarda arkadaşlar rüzgarları koymayı düşünüyorum. Etrafıma yaklaşamasınlar. Onlar da yaptıktan sonra artık arkadaşlar savaşa hazır gibiyim. Şöyle arkadaşlar şunları da ekleyelim. Ee, şu şekil ekleyeceğim. Bu taraflara böyle ekleyelim. Hop hop tamamdır. Böyle. Hop bu tarafı da ekleyelim. Vallahi arkadaşlar çok güvenli olduğunu düşünüyorum. Umarım arkadaşlar zombilere karşı iyi gelebilir. Şöyle arkadaşlar bu tarafa da böyle. Hop diğer taraflara da. Ee, şuraya boşluk bırakacağım. Burası benim kapım olacak arkadaşlar. Bu taraftan kapı yapacağım kendime. Ee, şurayı şöyle kıralım. Tamamdır. Şurada bir kapım olsun. Buradan da girişimiz olacak arkadaşlar. Şurada bir kapı Koyalım. Hop. Tamamdır. Buraya da kapımızı koyduk arkadaşlar. Süper oldu be. Tamamdır. Her şey hazır. Şimdi ilk önce arkadaşlar şunları bir çalıştırayım. Artık arkadaşlar zombileri bekleyelim. Şöyle arkadaşlar şunlar çalışa dursun. Şöyle üçlü çalışırlar zaten. O yüzden biraz kafam rahat olacak yani. Burayı böyle, burayı böyle, burayı böyle. Hop. Tamamdır. Çok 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 iyi oldu arkadaşlar. Şurayı da şöyle, şurayı da. Hop burayı da, burayı da. Tamamdır. Oldu arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi içeri gelebilirim. Hadi hadi aşkım sen de gel. Sen de şöyle. Hop tamamdır aşkım gel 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 gel. Allah'ım. Aşkım sen kilo mu aldın ya? Şöyle bırakıyorum. Tamamdır. Siz burada kalın aşkım. Kötü bir şey olursa direkt bunun içine girin.
Tamam bir tanem.
Hadi ben yukarıdayım. Kendinize iyi bakın. Şöyle arkadaşlar yukarı çıkalım ve zombileri bekleyelim artık.
Evet Sakar Bebek, bütün zombileri saldık. Dışarıya çıkıp kapışabilirsin artık.
Tamamdır efendim, geliyorum. Evet arkadaşlar, bütün zombiler gelmiş. Hadi bakalım ailem, sizlere güveniyorum. Dikkatli olun, tamam mı?
Tamam aşkım.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar dışarı, dışarıya çıkıyorum ve bunların işini bitireceğim arkadaşlar. Gelin bakalım zombiler. Siz mi güçlüsünüz yoksa ben mi güçlüyüm? Şimdi arkadaşlar çıkalım bakalım dışarı. Gelin lan zombiler, gelin lan. Hepinizi öldüreceğim. Gelin lan buraya, geberin lan. Allah çok fazlalar. Oha, bu birinci seviye böyle. Bu nasıl birinci seviye arkadaşlar? Allah bir canım kaldı arkadaşlar. Oha bu kadar güçlü mü bunlar? Niye bu kadar güçlüler ya? Şöyle arkadaşlar gebertelim hepsini. Geberin bakalım. Hepinizi öldüreceğim.
<laughs> Bizim ismimiz zombi. Ne zannettin sen?
Allah'ım yarabbim, birinci seviye bu kadar zorsa arkadaşlar ben diğer seviyeleri düşünemiyorum. Hızlı arkadaşlar bunların işini bitirmem lazım. Şöyle öldürelim bunları. Of ya, çok fazlalar, çok fazla. Geber lan sen de, sen de geber. Kalkanı falan olan zombiler var arkadaşlar. Hızlı giden zombi falan mı olur ya? Şöyle öldürelim bunları da. Neyse sabah oluyor arkadaşlar Allah'tan. Zombilerin işini bitirebilirim şöyle. Hop şöyle öldürelim arkadaşlar. Tamam geberin lan sizi, geberin lan, geberin lan. Of arkadaşlar ya. Bütün yaratıklar bana saldırıyor. Ve zombiler arkadaşlar çok az kaldı. Hemen şu zombileri de temizleyelim. Yemin ederim az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Allah'tan altın elmam var. Altın elmamın olduğunu fark etmedim. Şöyle arkadaşlar öldürelim şunları da. Sen de geber lan, sen de geber. Geberteceğim lan sizleri. Oha zombi şeyi düşmüş arkadaşlar. Yumurtası düşmüş. Nereye koydum onu ben? Şöyle bir dakika öldürelim şunları da. Allah sizi. Sen de geber lan. Bayrak tutuyor bir de elinde. Geber lan, geber lan. Hepinizi öldüreceğim oğlum, siz kimsiniz lan?
Geberteceğiz seni. Bizim ismimiz zombi. Ben zombi beyim. Hem silahlıyım hem de gebertirim.
Allah'ım yarabbim. He öldürürsün öldürürsün. Birinci seviye böyleyse ikinci seviye düşünemiyorum arkadaşlar. Herhalde ikinci seviyeye kadar dayanamayacağım ben. Böyle tamamdır. Böyle hop. Öldürelim bunu arkadaşlar. Tamamdır, bunu da öldürdüm. Oh be. Sonunda.
Hey Sakar, gel buraya.
Geliyorum bu komiser bey, geliyorum geliyorum. Bütün zombileri öldürdüm. Arkadaşlar ya, bu birinci seviye olamaz. İnanmıyorum. Evet arkadaşlar. Sonunda onu öldürmeyi başardım. Evet geldim efendim, ne oldu?
Evet Sakar, bütün görevleri başardın. Bütün zombileri bir anda getirdik.
Nasıl Nasıl yani? Üçüncü seviyeye doğru bir anda mı geldi?
Evet evet, bütün zombileri yendin. Tebrikler, artık otel senin.
Cidden mi?
Evet, otel senin artık. Güle güle kullan.
Tamamdır polis bey, çok teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Daha fazla arkadaşlar böyle video istiyorsanız like atmayı arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki video ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.